Evet, herkese yeni günden merhaba. Bugün nereye gideceğiz bilin bakalım. Şu anda karşımda Natabo diye yazan bir yer var. Orada e, seks malzemeleri falan satıyorlar. Yani normalde yasak zaten video falan çekmek. Biz çekmeye çalışacağız bakalım. Neyse hadi başlayalım. Evet, e, gördüğünüz gibi şu karşı tarafa geçeceğiz. Ondan sonra içeri gireceğiz. Evet, e, şu anda gördüğünüz gibi burada seks malzemeleri falan satıyorlar. yirmi dört saat açık. Ee, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi seks malzemeleri falan vesaire var. Evet, e, şu anda içeriye girdik ve içeride hep böyle gördüğünüz gibi seks malzemeleri falan hep böyle var. Fiyatları falan yazmıyor ama gördüğünüz gibi buralar yirmi dört saat böyle açık. Evet, e, şu anda marketten çıktım. E, tabii içeri girmeden önce izin istedim. E, video çekebilir miyim dedim. E, bayan vardı. E, o da sağ olsun. E, tamam dedi. Beni çekme dedi. İçeri çekebilirsin dedi. Ben de sizin için çektim. Tabii fiyatları falan yazmıyordu. Artık sormadım zaten. Ha işte gördüğünüz gibi e, yirmi dört saat açık bir market bu. E, şehrin çoğu yerinde var herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Evet, e, şimdi gidip sigara alacağım ve ona Türk parası uzatacağım. Bakın nasıl bir tepki verecek merak ediyorum. Здравствуйте. Можно взять Винстон?
Винстон какой?
Я не знаю.
Я не знаю.
Эм, красный. Да. Сколько стоит?
шестьдесят три. М-м.
<laughs> Турецкий money.
М.
Турецкий деньги.
Не.
<laughs> Почему?
В Турции будете рассчитываться.
Okay, yes.
Мгм.
Okay.
Это лучше.
Okay.
Пожалуйста.
Evet, e, bir de e, şunu da belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Black Coffee yazıyor. E, her tarafta hemen hemen hep böyle var. Kahve filan satıyorlar. Şöyle ilerleyelim biraz.
Burada da inşaatta çalışıyorlar. Burada da gördüğünüz gibi şurada metro var. Oradan metroyla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şu anda eee, biz şuradan karşıya geçeceğiz. Burada tramvay var. Gördüğünüz gibi. Ve buradan geçerken normalde bekliyorsunuz. Yeşil yandı mı o şekilde geçiyorsunuz. Şu anda yeşil yanmış, yanmak üzere, hatta geçiyor. Ve e, şurada da gördüğünüz gibi otobüs var. E, otobüsler de ucuz. E, sekiz gram on gram filan. Yani ortalama iki iki buçuk T L filan o civarlarda. E, ve şu ileride Hristiyan tapınağı var. Orası da kapalıymış. E, ben yarın daha büyük tapınak yerleri var. Oraya gideceğiz. Ve e, yarın orada video çekeceğim ben. Tabi onu da ayrı editleyip atacağım ben. O şekilde. Ve şu an gördüğünüz gibi şu giden arkadaşlar. Onlar yüzünden amına koyayım. Ve görüyorsunuz böyle eski tarz arabalar da var yani burada. Çok yaygın. Ve her tarafta böyle binalar var. Apartman. Yani burada müstakiler, yani hiç daha görmedim müstakiller. Hep genel olarak zaten hep böyle apartman tarzı. Bak giden de otobüs o. O biraz daha yeni. Bak geliyor yine. Ve gördüğünüz gibi bu otobüsler elektrikli. Böyle bu şekilde gidiyorlar. Şu karşıda da var aynı şekilde. Çok değişik. Ve e, tapınak dediğim yerde tam şu karşı tarafta oluyor. Ee, ama orası kapalıymış. Ve Hristiyanlar e, her pazar günleri işte gidiyorlar, tapıyorlar filan vesaire inançlarına göre. O şekilde.
Evet, e, şu anda alkol fiyatlarına bakacağız. Mesela şunlar neymiş? Bunlar şarap. Ne kadar? E, yüz dokuz gravni. Yani ortalama otuz bir T L falan yapıyor. otuz bir T L. Da yani içki çeşitleri gerçekten çok aşırı şekilde fazla fazla var. Mesela şunlar neymiş? Fiyatlar altmış yedi nokta doksan dokuz, yani bu da ortalama yirmi iki T L falan yapıyor. Hmm. Şunlar neymiş? Bunlar da şarap. Bunlar da ortalama, e, altı, yani bu da yirmi bir T L falan yapıyor. Gördüğünüz gibi. Hmm. Yani içkiler gerçekten çeşit çeşit var. Ve fiyatlar gerçekten çok uygun. Mesela şurada Red Rebel var. Ne kadarmış fiyatı? beş yüz yetmiş dokuz gravni. Yani, e, ortalama ne yapıyor? yüz elli, yüz altmış beş falan civarında. Bu ne kadarmış? üç yüz, yedi yüz elli dokuz gravni. Ya bu da ortalama iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı T L falan yapıyor. Yani şunlar neymiş? Bunlar da, e, viski. Fiyatı ne kadar? üç yüz elli dokuz gramni. Yani bu da ortalama yüz T L'ye yakın bir şey yapıyor. Plantains var. Plantains da yüz elli T L fiyatı. Mesela burada daha farklı alkoller var. Ne kadarmış? seksen dokuz nokta doksan dokuz, yani bu da, e, ortalama yirmi yedi falan yapıyor. yirmi sekiz falan o civarlarda. Hmm, yani içki çeşitleri yani gerçekten çok aşırı şekilde fazla. E, zaten Ukraynalılar alkolü biraz fazla tüketiyorlar. Aşırı şekilde herkes içiyor. İçmeyen yok.
Один додаток — вся Україна.
Bunlar alkollü mü bunlar?
Єдиний номер — вся країна. Обирай таксі вісім три вісім.
Aynen, bunlar da herhalde alkollü. Ne kadarmış fiyatı? Yani kırk beş gramni. Bu da ortalama on dört T L falan. Sonra burada içkiler var. otuz iki nokta yirmi dokuz gramni. Yani bu da dokuz T L yapıyor.
Mesela şunların fiyatları ne kadarmış? Mesela şunlar daha uygun. Ha, bu da beş T L falan. Bunlar hepsi herhalde bira. Aynen, bence de bira olması lazım. Yani bayağı ucuz yani, uygun. Evet, e, şu anda marketten çıktım. Meyve suyu falan vesaire kendime bir şeyler aldım. Şimdi gidip e, evde oturup yiyeceğim. Ondan sonra da yani dışarı çıkar mıyım? Çıkmam çünkü hava gerçekten çok soğuk. Evet, e, şu anda videoyu burada bitiriyorum. E, eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoları kaçırmamak için e, zili açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Добрый вечер.